Masal ormanının derinliklerinde altın renkli bir sabah ışığında küçük sarı bir yaratık olan Reddle neşeyle yosun kaplı bir patikada yürüyordu. Reddle sıradan bir yaratık değildi. Zeki, nazik ve parlak turkuaz bir cübbe giyiyordu. Cübbesinin kenarlarını yumuşak yeşil yapraklar süslüyor, uzun yosun sakalı yürüdükçe hafifçe sallanıyordu. Yürürken gözleri yerdeki bir şeye takıldı. Ormanın zemininde yatan tek bir yaprak ama bildiği hiçbir yaprağa benzemiyordu. Damarları altın gibi parlıyor, Reddle onu eline aldığında içinden fısıltıya benzeyen bir melodi geliyordu. O gece sıcak ve huzurlu çalışma odasında Reddle sihirli yaprağı eski bir büyü kitabının üzerine koydu. Birden yaprağın parlayan damarları kıvrılıp bükülmeye başladı ve bir haritaya dönüştü. Harita, dolambaçlı yolları, gizli vadileri ve tam ortasında büyük bir altın yaprak sembolünü gösteriyordu. Reddle mum ışığında haritayı dikkatle inceledi. Yuvarlak penceresinden süzülen ay ışığı odanın içine yumuşak, büyülü gölgeler düşürüyordu. İçinde bunun çok önemli bir yolculuğun başlangıcı olduğunu hissediyordu. Ertesi sabah Reddle yola çıktı. Ormanın kalbine giden patika dar, kenarları hafifçe parlayan çiçeklerle süslüydü. Sabah sisi havada tatlı bal ve çam kokusuyla dans ediyordu. Dev yapraklardan oluşmuş bir köprüden geçti. Altından akan dere güneş ışığında pırıl pırıl parlıyordu. Yol boyunca mantar evlerinden çıkan minik orman canlıları ona gülümseyerek selam verdi. Sonunda Reddle geniş bir açıklığa ulaştı. Ortada altın yapraklı devasa bir ağaç yükseliyordu. Gövdesine oyulmuş eski ve parlayan semboller vardı. Ağacın altında yaprakların efendisi duruyordu. Başında ışıldayan yapraklardan yapılmış bir taç olan bilge bir orman ruhu. Efendi gülümsedi. "Fısıldayan yaprağı buldun," dedi. "Bu ormanımızı koruyacak olanlara verilen bir hediyedir." Ve sihirli altın yaprağı nazikçe Reddle'ın ellerine bıraktı. O günden sonra Reddle ormanın koruyucusu ilan edildi. Elinde altın yapraklı bir asa taşıyor, bu yeni görevini gururla yerine getiriyordu. Her akşam ormandaki genç canlıları etrafına toplar, onlara sihirli yaprakların hikayesini anlatırdı. Bazen Reddle'ı ağaçların üzerinde uçarken görmek mümkündü. Gökyüzünden süzülen sihirli yapraklar vadileri, gölleri ve çiçek tarlalarını korumak için düşerdi. Ve böylece masal ormanı huzur içinde yaşamaya devam etti. Yaprakların sırrı artık yeni koruyucu Reddle'ın kalbinde saklıydı.